Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Arabanın arkasında çantam var.
Tabii.
Teşekkürler.
Bir şey değil hanımefendi. Bir isteğiniz olursa telefon etmeniz yeterli.
Bir kahve gönderirseniz çok iyi olur.
Tabii ki.
Allah seni kahretsin Sibel ya.
Merak etme oğlum. Yakında yakalanır.
O yakalanmadan kafayı yemezsem iyidir baba. Sibel'in ihanetini kabullenemiyorum.
Hayatta her şey tecrübe oğlum. Bazen bedeli ağır oluyor işte.
Gizli numara.
Senin gizli numarayla konuştuğun kim var?
Hiç kimse. Alo.
Benim canım. Hatırladın mı? Hani şu kolundan tutup sokağa fırlattığın sevgilin var ya. Onca yaşanmışlığı unutup sokağa attığın sevgilin.
O arıyor. Sibel.
Onur.
Bir problem mi var efendim?
Olmaz olur mu? Hem de büyük bir problem.
Bu yaptıklarını ödeteceğim sana. Gerekirse bütün servetimi harcayacağım. Ama bunun yanına bırakmayacağım seni. Anladın mı?
Hı hı. Harikasın canım. Ben de bir ödeme için rahatsız etmiştim seni. Servetin tamamını vermene gerek yok. Bana sadece 5 milyon dolar vereceksin. Her sene için 1 milyon yani. Anladın mı? Tekrar edeyim mi?
Manyaksın sen Sibel. Manyak. Sadece insanlığını değil, aklını da kaybetmişsin sen.
<laughs> Sen beni kaybettin canım. Farkında değilsin. Sen cehennem nasıl bir yer bilmiyorsun Onur. Ben orayı göstereceğim sana. Unutma. Biz ayrılmadık. Sen ayrıldın. Ben henüz senden ayrılmadım.
Sibel. Alo. Deli. Bu kadın tam bir zır deli.
Ne diyor?
Para istedi. Tek derdi para. Tehditler falan. Hayatımı cehenneme çevirecekmiş.
Sakin olalım önce. Bunu emniyete bildirmemiz lazım.
Şimdi mi?
Şimdi.
Sen halleder misin baba?
Ederim. Avukatla bir görüşeyim.
Allah kahretsin ya. Başımı iyice derde sokacak. Neredesin Sibel? Neredesin ya? Ay muhteşemmiş. Ne iyi ettik de geldik. Şehrin dışında, sessiz, sakin.
Tam kafa dinlemelik değil mi?
Aynen öyleymiş. Şimdi okudum canını. Bulacağım kızım seni, bulacağım.